El Salvador'u büyük oranda bitirdim. Ee, yani hiç de keyifli bir ülke değil. Ee, keyifli olmamasının nedeni şu, yani hiç tropikal bir durum yok ortada. Gayet e, yetmiş beşinci sınıf dünya <laughs> ülkesi modunda bir yer. Ee, bazen çok inanılmaz sıcak oluyor, bazen e, normal oluyor da genel olarak çok sıcak. Zaten yüzümden de anlıyorsunuz. Şu güneş gözlüğünün geldiği kısımlar hariç yani yandım, kavruldum. Ee, şu an e, San Salvador'dayım. Bu ülkenin başkenti de, başkenti dediğime de bakmayın yani bildiğin böyle bir yani köy kasabadan berbat hallice bir şey. Nedense hiç ısınamadım ben bu Sentro Amerika ülkelerinde. E, Panama okey, Costa Rica'yı sevdim. Diğerlerine hiç ısınamadım. Şimdi buradan sonraki hedef e, Guatemala. Guatemala'da aşağı yukarı aynı böyle. E, ardından Belize gelecek. Belize bu ülkeler arasında en farklılarından birisi. Oraya geldikçe anlatırım. İyi, iyi bir şey olduğundan değil yani. Genel olarak bir farklılık var orada. Ardından Meksika, ardından e, Küba gelecek. Şimdi burada da bir hostel tuttum da hostel, bunlar şimdi turistik ülke olmadığı için tabii hostel mantığından da pek haberdar değiller anladığım kadarıyla. Şurada bir oda var ileride, şu an gösterdiğim yerde işte dört ranzalı bir şey. E, kimse kalmıyor. E, böyle bir bu evi böyle bir hostel için ayırmışlar. Kimse de yok. Tek başımayım yani. Bildiğin ev kiralamış modundayım. Bir gece sabahtan beri buradayım. Bir gece kalıp yarın buradan ayrılacağım. Bu ülkeler <clears throat> mental olarak insanı yoruyor. Ee, yine Panama ve Costa Rica'yı çok ayrı tutuyorum. Onlar çok güzel ülkeler ama kalan diğer ülkelerde yani mental olarak şöyle çok yoruyor. Yani sürekli bir tetikte olma haliniz olmak zorunda. Yani çünkü burada e, herkes her şeyi yapma potansiyeline sahip. Yani herkesin durumu çok kötü ve hmm, neredeyse yani kendimi o Brezilya'daki favelaların içinde seyahat ediyormuş gibi hissediyorum. Hani kötü insan iyi insan ayırdı yapamıyorsunuz. Ee, en azından öyle görünüyor. Çok iyi sandığınız, görüntüsü iyi olan bir insan bile bir anda bir şey yapabilir. Bir iki gördüğüm bir iki bir şey oldu biliyorsunuz. Ben de bir ufak, ufak değil gayet büyük bir olay atlattım. O yüzden bir sürekli tetikte olma hali var. Bu özellikle yoruyor. Yani buralara uçakla gelebilirsiniz, e, otobüsle vesaire gelebilirsiniz ama o zaman da tehlikeli, o zaman da çok sıkıntılı ama ve lakin bisikletle her daim yolun üzerinde olmak e, üç kat belki dört kat daha sıkıntılı. Çünkü yani şehir içleri gene görece, görece olarak tekrarlıyorum, görece olarak bir anlamda güvenli olabilir ama şehirler arası yollar her zaman daha sıkıntılıdır. Özellikle az önce bahsettiğim gibi herkesin her şeyi yapabilme potansiyeli olduğu ülkelerde bu durum daha da sıkıntılıdır. Ee, yani o yüzden e, bisikletle veya kendi aracınızla geçmekle e, toplu taşıma diyelim ona biz, uçak veya otobüs kullanmak arasında çok büyük farklar var.
Şöyle çok yoruyor.